öyle kötü bir şey yaşadım ki anlatmak imkansız. Yani anlatırsam kalbiniz efkar bağlar, kalp krizi geçirirsiniz. Biraz önce kumbaradaki, mutfaktaki nallı kumbaradaki içinde hala varmış ya. Neyse, onları saymayalım. Yok bunlar, bunlar yok. Yok, o ne ya? Kumbaradaki elli sekiz tane bir lira, on iki tane kaç kuruş, elli kuruş, yirmi iki tane yirmi beş kuruş, on iki tane on kuruş, on yedi tane beş kuruş, bir tane bir kuruşu üst üste dizdim. Video çektim. Sonra bir bak. Ondan sonra efendim sadece kalmış hali kaldı. Kalmış hali kaldı. Kalmış. Oo, çok güzel. Neyse. Evet, tamı tamına o kadar para tamı tamına yirmi iki santimetre yapıyor. yirmi iki santimetre. Arkadaşlar, bugüne kadar hiç evimizdeki bozuk paralar, kumbaralar kaydaya alınmadı. Elon Musk'ın servetini üst üste koyarsak ne kadar işte uzun olacak dediler. Apple'ın işte şirketin güncel değerini işte üst üste koyarsak o parayı kaç santim olacak, kaç metre olacak dediler. Ama hiç kimse evimizdeki kumbaraları önemsemedi. Bugün biz burada evimizdeki kumbaralardaki parayı önemseyip bunu başardık. Bunu yapabildik. Bunu bizler yaptık. Ondan mütevellit artık o uğraştığımdan dolaylı olarak şöyle hemen bir tuşa böyle bınk etseniz, böyle abone olma tuşuna, şöyle like atma tuşuna. Değil mi? O kadar. Bir dakika. Bir tane şöyle bir tane tuş var. Basıyorum. Bir anda mistik güçler açılıyor. Öyle bir şey yani. Öyle bir tuş. Lütfen, ironidir. Gerçek sanmayın. Lütfen yani. Bir tane daha şöyle tuş var. Basıyorsun. Sonra anlansın. Böyle bir on yıl geçtikten sonra falan uçma kabiliyeti kazanıyorsun. Şuraya basıyorsun. Şimdi hop uçuyorsun. Ama buna bastığın zaman on yıl sonra uçacaksın. Ama uçacaksın yani. İkisine birden basarsan şöyle belki ölümsüz falan olabilirsin. Ama olabilirsin yani. Yatırım tavsiyesi değildir biraz önce söylediklerim.